Beşiktaş'ta oynarsan her zaman gelir böyle bir skor aklına. Çünkü tarihte böyle maçlar var. 10 kişi kalıp da 4 attığımız maçlar var.
Aboubakar attı. 4. dakika. 3-1 oldu Beşiktaş.
Hayatım Hennessy, OCB, Selavi, İtali, forma Inzaghi.
N'Sakala attı.
Sokakta tepemiz.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Yıldızlar kaydı, gökyüzü gösterdi yolu. Kalabalık değil, tıkım tıkım bura.
Yanlış düzene, aşkmış kime ne? Gördüm ben ama hiç etmem kelamı.
Diken mi gül mü? Sen bülbüle gel.
İçeride gönderdi ona. Oğuzhan vurdu ve gol!
Ateş mi kül mü? Deniz mi çöl mü?
Vites yükseltti Redmond. Aradan harika gördü Cenk'i.
Thousands of comrades and tens of thousands of enemies.
Cenk Tosun karşı karşıya. Cenk Tosun.
You're the only one
Harika bir son vuruş.
who made me forget my dream.
Dokunsan yangınlar az gelecek. Anlatsam yokluğunu bilmem ki kaç geceye. Hoş geldin yazıma kışıma. Kıyamam tek damla gözyaşına. Ölürüm sana bir şey olsa ömrümden ömür gidecek.
Yapılır mı böyle? Sen söyle.
Bu musun sen delikanlılığın bu mu? Geçmişin bu mu senin? Bir tane hayalin peşine gittin, beni de getiriyorsun arkanda. Bir tane kız için, bir tane kız için lan. Değil hayatını, sıfatını değiştirsen seni kabul etmeyecek insanlara yaranmaya çalışıyorsun.
Paijo momot ndase nganti dadi TKW. Paijo lara ati jarene ora kuat.
Başlarımız ağlasın kartal aşkıyla. Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş.
Yok ki neşem, sessizlik Allah'a edilen dualar gibi. Sensizlik kaybedebileceğin tüm maçlara bilet almak gibi. Annenin ölüm haberi, babanın seni terk ettiği günü bilmek gibi. Tabut kadar bir odanın içerisinde yıllar boyu nefes almak gibi.
Beni uyandırın, bu nasıl bir rüya? Kurumayan sulu boya gibi paranoya. Olmasa da olurmuş, atmasana ziya. Sigarayı da seni de bırakırdım güya. Eczanede satılmalı bence yeni rakı.
Bakmaya değil atmaya geldim diyor. Aboubakar.
Sorsan anlatamam ki dert düşmüşüm herkesin dillerine. Ben kaderime sövüyorum, onu yine buluyorum ah.
Kendine gelsen biraz daha label Tebeş baba son gaz virajda. Bazen mahallede bazen de plajda. Kafamı ütüledi konuşuyor silah.
Alkışlarla oyundan alındı Cenk. Fenerbahçe taraftarının alkışı. Tayfur.
Beşiktaş son yıllarda unutulmayacak en önemli destanlardan birini yazdı. Ya Beşiktaş iyi bir takım görüntüsü veriyor son haftalarda. Bugün artık net imzayı attı. Ben iyi takımım imzasını attı. Beşiktaş taraftarlar inanılmaz gururlu, onurludur bugünkü mücadeleden dolayı. Çünkü 2005 yılı 4-3, 2020 yılı 4-3, 2023 yılı 4-2.
10 kişi
Dörder dörder atıyor Kadıköy deplasmanında ve 10 kişiyle atıyor.
ve geriden gelerek.
Bunu başarabilen tarihte bir takım var mı bilmiyorum. Ya futbolda taraftar iyi oynayana hakkını veriyor. Rakip takım da olsa. Bugün Fenerbahçe taraftarı da Beşiktaş'ın oyununa, özellikle penaltı kaçtıktan sonraki oyununa gereken hakkı verdi. Hepimiz de vermeliyiz.